Arkadaşlar herkese merhabalar. Anlık B N B coin ile alakalı e, videoyu paylaşıyorum. Tabi burada söylediklerim, söyleyeceklerim e, yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen matematiksel, teknik analizlere dayalı e, gözlemlemelerimdir. Şimdi arkadaşlar buradan e, Binance'a girdiğimde benim fark ettiğim şu oldu arkadaşlar. Şu an için B N B'de yüklü alımlar var arkadaşlar. Yükseliş söz konusu. Ee, bunun tabi, e, birinci sebebi Bitcoin arkadaşlar. Bitcoin'deki, e, ufak dalgalanmalı yükseliş. İkincisi de B N B'nin, e, talep edilmesi arkadaşlar. Bakın burada şöyle bir şey göstereyim size. üç yüz on beş dolar bandına iğne atmış arkadaşlar. Ayın kaçında atmış? Şunu da şöyle bakalım. Ee, üçüncü ayın on birinde, e, üç yüz on beş dolar bandına iğneyi atmış zaten arkadaşlar. Şu anda da iki yüz altmış yedi dolarda. Ee, ben B N B coin'i, yani B N B Binance'ın, e, çıkartmış olduğu coin'i şu açıdan, e, mantıklı buluyorum. Hani, e, düşüşünü beklemediğim bir coin arkadaşlar. Burada şöyle bir şey düşündüm. Siz bu borsada alım satım yapmak için, e, komisyon oranlarından faydalanmak için kasanızda B N B coin bulundurmak zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle gösterelim size. E, şurayı şöyle yapalım, göstermesin tabi. Nelerimiz var nelerimiz yok. Şimdi arkadaşlar kasamızda belli miktar, e, mesela B N B'miz var. Mesela ben, e, kilitli staking yaptığım B N B'lerim var. E, bunları şöyle söyleyeyim size. Mesela bir hafta öncesiydi zannedersem otuz günlük kilitli, e, staking yaptım. yüzde on dört nokta yetmiş dokuzla. Bunun tabi altmış günlük doksan günlük versiyonları da vardı. Süreleri de vardı. Bunlardaki yıllık verdiği, şurada A P Y yazan kısım, yani, e, yıllık yüzde on dört nokta yetmiş dokuz verdiği faiz diyelim arkadaşlar. E, bunu yaptım. Sebebi şu arkadaşlar. Şimdi ben bu, e, Binance sitesinden alım satım yaparken bana diyor ki eğer kasanda, e, B N B coin bulundurursan komisyon oranlarından yüzde yirmi beş kadar faydalanacaksın. Yani daha düşük faydalanacaksın. Bu benim için güzel bir şey arkadaşlar. Bir de, e, B N B'nin şöyle bir olayı var. Mesela, e, Mastercard çıkartma olayı var arkadaşlar.
Mastercard çıkarttığı zaman belli alışverişlerimizi, e, yani tabi bunun ağını kuracaklar, edecekler. Biraz uzun süreli bir e, dönem olabilir ama Mastercard'ı çıkarttıkları zaman biz e, aynı bankanın bize verdiği kredi kartı, banka kartı gibi bu kartı kullanabileceğiz. E, bu da tabii şöyle söyleyeyim size, B N B Coin'in e, daha da yüksek seviyelere çıkmasına sebep olacak. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. B N B Coin belli dönemlerde e, yakma işlemi yapıyor. Yani yakma işleminden kastımız şu. Belli bir miktar B N B'yi e, ortadan kaldırıyor arkadaşlar. Yani diyor ki kardeşim o ortaya ben bir milyon tane B N B koydum. Bunu alan aldı. Ama e, ben bunun işte madenciliğini yapan kişilerden alıp bunu yakıyorum. Yani böylece ne oluyor? B N B e, rakamı yükselmiyor. Yani hani e, arzı yükselmiyor arkadaşlar. Arzı yükselmediği için de piyasaya çok fazla B N B girişi olmuyor. Belli dönemlerde yakma işlemi yapıyor. Daha öncesinde mesela bir yakma işlemi yapmıştı arkadaşlar B N B. Şöyle şuradan e, girelim. Bakalım görebilecek miyiz burada? E, bakın. Şu seviyeler kaçmış? Kapanış. Evet. Yani şöyle kırk elli dolarlarda bir e, yakma işlemi yapıp kendini şöyle e, üç yüz kaç dolarlara atmış? üç yüz otuz dört dolarlara kadar atmış arkadaşlar. Hatta üç yüz kırk sekiz dolara da iğnelemiş kendini. Şimdi arkadaşlar e, şu anda tekrar bir yakma işlemi yaparsa, yani hani yapacak olursa e, bu rakam tabii ki de daha üst seviyelere çıkacak. Ama tabii benim buradaki görüşüm, tahminim şu düzeyde oluyor. Zaten şuradan baktığımız zaman arkadaşlar bakın şu anda R S I'si e, altmış seviyelerinde. Az önce baktığımda daha yüksekti R S I seviyesi. E, bakın şöyle yapalım. Pardon. Yanlış yerden de bakmayalım. Kafa karıştırıcı olmasın. Şuradan ben bir şurayı bir tık grafik yüksekliğini düşüreyim. Çünkü ekrana sığmıyor. Telefonla e, bakmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar bakın R S I şu anda e, altmış veriyor. Yani R S I'nin kastı e, R S I'nin kastı şu an için e, B N B Coin'de alım var arkadaşlar. Tabi bu seksenlere doksanlara falan çıkacak olursa burada rakam iki yüz altmış sekiz dolarlardan daha üst seviyelere, e, çıkacaktır. Şimdi şöyle bir olay var arkadaşlar. Şurayı biraz yakınlaştıralım. Bakın. Tabi telefonla girdiğim için hani burada, e, bir üçgen çizemiyorum ya da çizebilirsem de, e, var mı öyle bir şeyi bunun, onu da çok iyi bilmiyorum ama çizgiye bastığımız zaman ne oluyor? Evet. Yani çizgiyle çok alakalı da bir durumumuz yokmuş. Biz şöyle, e, altı saatliğe bir bakalım. altı saatlikte, e, ne olmuş arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bakın bir düşüş gerçekleşti. Buradaki düşüş, bakın şurayı şöyle birazcık daha şöyle yapayım. Daha net, e, görülsün. Şu iki yüz altmış sekiz, e, dolar bandından bakın. üçüncü ayın yirmi dördünde iki yüz altmış sekiz dolar bandından, e, yirmi beşinde aşağı yukarı, e, iki yüz otuz dört dolarlara kadar falan düşme yapmış. Fakat, e, bu düşme Bitcoin ile alakalıydı arkadaşlar. Bitcoin'deki düşme bu durumu etkiledi. Şimdi buradan bir de Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'deki durum nedir? Tabi bunların hepsi birbirine bağlı arkadaşlar. Bakın Bitcoin de elli üç bin seviyelerindeydi. Şu anda elli beş bin yedi yüz altmış iki dolar seviyelerinde. Yani hani Bitcoin'in, e, aşağı inişleri diğer altcoin'leri aşağıya çekiyor ister istemez arkadaşlar. Çünkü bu piyasanın babası Bitcoin. Yani baba ne derse o olur. Bu şekilde düşünelim biraz da. Ee, bir de şurada Ethereum'u da size göstermek istiyorum. Ethereum'da ciddi bir düşüş yaşandı Ethereum'da. Hatta şöyle bakın bin beş yüz kırk beş dolar, e, seviyelerine de bir iğne atma durumu oldu. Fakat, e, Ethereum'da arkadaşlar ben, e, iki bin beş yüz dolar seviyelerini göreceğini düşünüyorum. Yani Ethereum ciddi anlamda, e, sene sonuna doğru güzel yükselişler kaydedecek diye de düşünüyorum arkadaşlar. Ethereum'u takip etmekte de fayda var. Yani şöyle bir durum. Bu işe yeni başlayacak arkadaşlar, e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, bu işin babası, e, Bitcoin. Ellerinde bir miktar Bitcoin bulundurmaları, e, kendileri için, e, bir garantörlüktür arkadaşlar. Yani hani bakın şöyle iki bin on yedi iki bin on sekiz yılında ayı piyasasına denk geldiğinde bütün coinlerin hepsi düştü. Bitcoin de düştü. Bütün hepsi de düştü. Hatta şöyle söyleyeyim, e, iki yüz dolarlardan on dolarlara çakılan oldu. Yani ciddi düşüşler arkadaşlar. Düşünsenize, e, iki yüz dolar yatırıyorsunuz, on dolara düşüyor bir anda paranız. Yani hani çok ciddi düşüşler yaşandı. E, fakat Bitcoin, Ethereum, bazı coinler tekrardan, e, düştükleri seviyeyi, tavan seviyelerini yakaladı. Hatta üstüne çıktı. Yani Bitcoin hatta kaç kat yaptı, üstüne çıktı arkadaşlar. Ethereum yine aynı şekilde. Ama, e, diğer altcoin'ler hala o seviyeleri yakalamayan altcoin'ler de mevcut arkadaşlar. Onun için elinizde, e, Bitcoin, Ethereum bunları bulundurmanızda fayda var. Yani sermayenizin bu işe koyduğunuz, e, misal veriyorum on bin liranın, e, beş bin lirasının, e, yarısı Bitcoin'de, yarısı Ethereum'da olması size bir garantörlük sağlar arkadaşlar. Yani piyasa bir anda sağlam düşüşler de olsa Bitcoin tekrardan kendini toparlayacaktır. Bunu geçmişe dönük analizlere dayanarak söylüyorum. Yani hani, e, geçmişten gördüğümüz, e, durumları göz önünde bulundurarak söylüyorum. E, diğer kalan sermayenin kalan kısmını da yine dört beş tane, e, altcoin'e yatırılabilir. Yani hani güvendiğiniz, e, bunun yükseleceğini düşündüğünüz altcoin'e yatırılabilir. Tabii bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Buradan mesela piyasalar kısmına girdiğimiz zaman şuradan bakın. Yani sadece, e, B N B'nin sitesinde bakın kaç tane coin var. Yani bunlar da, e, normal şartlarda zaten riskli bir piyasa. Bunların belki de yüzde altmışı bir ekstra riskli arkadaşlar. Şimdi burada bakıyoruz mesela hani, e, sıfır nokta işte sıfır bilmem kaçlara denk geliyor. Bakın şurada üç lira yetmiş sekiz kuruş V R X var. Yani hani bunlar, e, ileriki dönemlerde ne olacak? Bunların altyapıları sağlam mıdır? Ya da, e, projeleri nelerdir? Yani bunların hepsinde farklı bir proje var. Hepsinin farklı bir söylemi var. Fakat, e, risk konusunda, e, gördüğünüz coinlerin aşağı yukarı bana göre yüzde altmışı ekstra riskli alana giriyor arkadaşlar. Yani hani ekstra riskli bir alanda. Bakın şöyle göstereyim. Yani habire aşağı aşağı iniyorum. Aşağıya indikçe o tekrar aşağıya veriyor. Onun için biraz da E, sağlam altyapılı coinleri almanızı tavsiye ederim. İşte bunlar nedir arkadaşlar? E, benim kendi nazarımda Link olabilir, Neocoin olabilir. Ondan sonra şöyle yukarılara doğru çıkıyorum. Ada olabilir arkadaşlar. Adayı daha görmedik ama Ada olabilir. E, Polkadot olabilir. Ondan sonra e, ne olabilir? Mesela benim e, şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Şu E O S var arkadaşlar. E O S'un yükseleceğini düşündüğüm için mesela bir miktar sermayemin bir miktarı da e, E O S Coin'de. Bunun da yükseleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hani e, kötü bir coin değil. Ve şöyle bir durumu da var. Bunu da mesela e, lafı gelmişken şöyle aradan çıkartalım. Şöyle bir yıllık takvime baktığımızda arkadaşlar, e, şöyle yapalım pardon. Evet arkadaşlar. iki bin on dokuzda bakın. iki bin on dokuzda şöyle yapalım. Aşağı yukarı rakamını söyleyeceğim size. iki bin on dokuzda iki nokta iki dolar seviyelerinde. Şuraya baktığımızda iki bin on dokuzda, e, iki bin on dokuzda yine kapanışı kaçla vermiş? sekiz nokta beş ile vermiş. sekiz buçuk seviyelerinde. Şu anda arkadaşlar dört nokta on seviyelerinde. Yani hani, e, henüz bakın şuradan düştüğü seviyeleri iki bin on dokuz yılında düştüğü seviyeleri sekiz nokta altmış sekizmiş. Düştüğü seviyeleri henüz yakalamamış arkadaşlar. E, çoğu altcoin çarpı on yaptı, çarpı yedi yaptı şu bir sene içerisinde. Onu da şöyle size, e, B T C Türk'ten göstermek istiyorum. Çoğu altcoin arkadaşlar, şöyle göstereyim. Mesela adaya bakalım. Bir sene önceki hali ve bir sene sonraki haline. Arkadaşlar bir sene önce sıfır nokta yedi yüz seksen birmiş. Şu anda e, dokuz nokta beş yüz on üç arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Aşağı yukarı yedi sekiz kat yükselmiş arkadaşlar. Tabii ona mı denk geliyor? Yani on bir on iki kata falan da denk geliyor. Ama dolar bazında baktığımız zaman şöyle dolar bazlı da bakalım. on iki kat falan yükselmiş oluyor tabii. Yani sağlam bir yükseliş arkadaşlar. Hani bir yıllık bantta baktığımız zaman yani siz aşağı yukarı bir liralarda diyelim. Burada da bir nokta bir on bir kat, hemen hemen on iki kat yükselmiş. Şimdi arkadaşlar Atom'a bakalım mesela. Atom bir sene önce neymiş? Şöyle T L bazından bakalım, kafalar da karışmasın. Gerçi U S D Bazından baktığımız zaman daha mantıklı, daha güzel görebiliyoruz. T L bazından bakalım. Şimdi T L ile U S D arasındaki fark da şu arkadaşlar. Bir sene önce dolar, e, sekiz lira değildi arkadaşlar. Onun için dolar bazlı bakmanız yükselişi görmenizi ya da düşüşü görmenizi daha güzel etkiler. Yani dolar bazlı her zaman daha, e, açıklayıcı olur. Ama tabii biz şu, şu an için T L bazlı bakıyoruz. Siz yine dolar bazlı da bakabilirsiniz. Arkadaşlar, e, şöyle söyleyeyim. En yüksek seviyeden bakalım. on üç nokta elli yediden şöyle yüz altmış dört nokta elliye çıkmış arkadaşlar. Tabii bu yüz altmış dört nokta elliyi de geçti. yüz seksen altıya kadar dayandı ama biz en sonki haline bakıyoruz. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? on katın üstüne atmış kendini. Buradan geliyoruz. Mesela, e, Dash'a bakalım. Dash'a baktığımız zaman arkadaşlar üç yüz doksan altıdan, e, bin beş yüz yetmiş yedi, o da dört ile yapacak olursak dört kat, dört buçuk kat kadar yükselme olmuş. Çok büyük bir yükselme değil ama yine de yükselme. Dot'a bakıyoruz. Polkadot da güzel bir, e, coin arkadaşlar. E, kırk bir liradan iki yüz doksan üç liraya çıkmış arkadaşlar. Bakın yükselişler çok güzel. Fakat E O S'a geldiğimiz zaman E O S on üç nokta yetmiş ikiden bakın otuz iki nokta kırk yedi, yani hani kapanış kısmından baktım ben. Siz, e, diğerinden de bakabilirsiniz. En yüksek işte on beşten gelmiş otuz dörde arkadaşlar. Yani ne anlıyoruz burada? E O S sadece bir kat yükselmiş arkadaşlar. Yani E O S'un daha yükselecek zamanının olduğunu düşünüyorum. Ethereum yine aynı şekilde keza. Ethereum'da sekiz yüz on altıdan çıkmış, işte şöyle tekrardan yapalım. sekiz yüz seksen altıdan çıkmış on üç bin altı yüzlere. Yani arkadaşlar çoğu coin, e, çarpı on yapmış. Fakat burada benim gözlemlediğim işte, e, L T C var, Dash var, E O S var. Tamamlamayan arkadaşlar. O açıdan konuşuyorum. Bu arada, e, Uniswap yeni girdi B T C Türkiye. Ona da bakalım. Şöyle bir sene önce neymiş, şu anda neymiş. En azından izlemiş oluruz. Şöyle altı aylık diyelim. üç aylık. Yani şöyle iki yüz altmış, üç yüz dokuzdan şu anda iki yüz otuz dört seviyelerini gösteriyor. X L M'ye bakabiliriz. X L M'deki durum nedir? Şöyle baktığımız zaman sıfır nokta iki yüz yetmiş yediden üç nokta iki yüz doksan beş arkadaşlar. Yani bu da ne demek oluyor? on katın üstünde yine X L M.
Size şu X T Z'yi de göstereyim arkadaşlar. X T Z de yine E O S gibi yükselişini tamamlamamış coinlerden bir tanesi. Ee, on nokta doksan sekiz otuz altı. Yani üç buçuk kat falan arkadaşlar. üç buçuk kat falan yapmış. Bunların arasında en geride kalan arkadaşlar E O S. Onun için ben mesela bir, e, kısım sermayemi E O S'ta tuttum. Onu da sizlere şöyle gösterebilirim. Şöyle durak. Evet arkadaşlar, duraklattım çünkü hani, e, ne kadarlık olduğunu görmeyin diye. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bakın. Şurası E O S arkadaşlar. Şu, şu anda gir çık yaptım. yüzde kırk üçü B T C Türk'teki sermayemin yüzde kırk üçü E O S'ta arkadaşlar. Yine şu Ethereum, e, belli bir kısmı yüzde yirmi beşim Ethereum'da arkadaşlar. E, şöyle bir miktar Litecoin'im var, Neon var. Şurada da neyim vardı arkadaşlar? Ee, orada da şöyle bakalım. Evet, X L M var arkadaşlar. Orada da X L M var. Şimdi aklıma geldi. Çünkü şöyle şimdi diyeceksiniz ki ulan adam bakiyesinin ne olduğunu falan bilmiyor gibisine. Arkadaşlar inanın ne zaman aldığımı bilmiyorum. Yani hani aldım koydum, orada o şekilde duruyor. Ben karımı yaptım fakat satmıyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle söyleyeyim size. Al sat kazandırıyor. Kazandırmıyor değil. Ama şöyle düşünün arkadaşlar. Siz geldiniz iki liradan arkadaşlar, iki liradan coin'i aldınız. iki nokta iki liraya çıktı. Sattınız arkadaşlar. Ne oldu burada? Ee, yirmi kuruşluk bir kazancınız oldu. yirmi kuruşluk bir kazancınız oldu arkadaşlar. iki nokta ikiye sattınız. Fakat coin yerinde durmadı. Yerinde durmadı. iki nokta ikiden çıktı iki nokta sekize. Al satçılarda şöyle bir olay vardır arkadaşlar. Yani ya çok sağlam iradenize sahip çıkmanız lazım ya da, e, direktmen şunu yapacaksınız. iki nokta ikiden iki nokta sekizlere çıktığında iştahınız kabaracak. Ulan dur ben bunu tekrardan alayım diyeceksiniz. Çünkü yükseliyor. iki nokta sekizden almasanız bile iki nokta altılardan alacaksınız. Bu sefer ne olacak arkadaşlar? Sermayeniz, sermayeniz, e, coin bazlı bakıldığı zaman ilk başta, e, üç coin'iniz varsa iki liradan aldığınızda daha sonrasından bir bakacaksınız ki iki coin'iniz kalmış. Ben buna şu şekilde bakıyorum. iki liradan aldın mı kardeşim? Uygun fiyattan aldıysan elinde en az, en az iki ay üç ay beklet.
Ve yükselişe geçerse, yükselişe geçerse kendine bir hedef koy. Koyduğun hedeften de sat. Daha üstüne çıkmasını bekleme, iştahın kabarmasın. Çünkü e, bunu beklersen sen aha bir üst seviyesi daha geldi, bir üst seviye daha geldi diye beklersen arkadaşlar bir anda tık diye inersin tekrardan aldığın yerlere. Onun için kendine bir hedef koyacaksın. O hedef doğrultusunda o coin'i satacaksın. Daha sonrasından tekrardan bir alım hedefi koyacaksın. Diyeceksin ki bu fiyata düşerse ben alırım. Ve alacaksın, tekrardan satacaksın. Yani uzun süreli, e, uzun süreli bekleten arkadaşların daha çok kazandığını düşünüyorum. Ben de zamanında alım satım yaptım arkadaşlar. E, fakat alım satımda e, dediğim gibi çok aşırı derecede sağlam bir iradenizin olması lazım. İradeniz yoksa alım satım işlerine bulaşmayın derim. Şimdi buradan tekrardan e, girelim arkadaşlar. Şöyle Binance'a ana sayfa diyelim. Şöyle bir yenileme yapalım. Evet, yenilememizi yaptık. Arkadaşlar yani e, şöyle söyleyeyim sizlere. Binance'da ben bir yükseliş bekliyorum. E, eğer Bitcoin tarafında düşüş olmazsa, Bitcoin'de geri çekilme olmazsa e, B N B'de güzel bir yükseliş beklemekteyim. E, hayırlısı olsun diyoruz. E, sizlere tekrardan diğer coinlerle alakalı videolar da çekeceğim. Bu arada Neocoin'le alakalı, Neocoin nedir? E, altyapısı nedir? Bunu kimler kurmuş? Kaç dolarlara çıkacak? Kaç dolarlara inecek? Bununla alakalı da analizlerimi e, video çekip yükleyeceğim. Neocoin'i kesinlikle takip etmenizi tavsiye e, etmiyorum arkadaşlar. Çünkü ediyorum desem yasal bir sıkıntısı çıkacak. E, yani yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyin ama e, Neocoin'i takip edin derim. Evet arkadaşlar.